It looks like you lost another one.
Dünya dünya yorgun dünya, korkaklaştım korkunç hülya. Portallardan kaçtım koştu dünya sonbaharın boşluğuyla. Dün yandım yozlaştı dünyam, duyardım laflar arkamdan. Obsesif kompsesif çakram kurtardı beni kopmaktan. Çok konuşur insan her insan bir sınıf olduğundan. Olur olmadı köhne duran ortamlara girdik hep ölümün ucunda. Yo, ilk kayıbım renkler görmedim hiçbir zevkimi sonra. Zaten benim mutluluğum bir sokakta bir züğürt komprador oğlunda. Yo, gelemem sikiklere hiç veremem elimdekileri birden bire. Her ne fırsat bulduysan giremem bir de iç zaman hayatı kirlettikçe. Sevdiysen bana para ver yaratayım bir sihir melodilerin eşliğinde. Kainat ara vermeden çalışıyor önünde boş bir çanta yalan bir fünye. Dünya dünya bu bir paradis bu bir kara his. Dünya dünya insan içinde bedeni hapis. Dünya dünya bir siper attı ölüm terapi. Dünya dünya bizi yarattı ve etti katil. Dünya dünya bu bir paradis bu bir kara his. Dünya dünya insan içinde bedeni hapis. Dünya dünya bir siper attı ölüm terapi. Dünya dünya bizi yarattı ve etti katil. Dü dü dünya süsü süper yıldız füzyon pişti yüzler. Eskileşmiş yırtık dizler keskinleşmiş esmiş sözler. Pesimistik sesler kızan gözler kızım esmer ve tavrım sert. Bil bunu ki edebilirim sersem ne yönüm var ne yanımda bir hemdem. Güzele güzel demek hep işim yaparım elimden geldiğince. Fakat insanın yapı taşı bunu idrak edemez hep var ego merceğinde. Ve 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 çözüm elimde tetik çekmekteyim. Gel el ele fe subhanallah tam bir içlikteyim. Dünya dünya bu bir paradis bu bir kara his. Dünya dünya insan içinde bedeni hapis. Dünya dünya bir siper attı ölüm terapi. Dünya dünya bizi yarattı ve etti katil. Dünya dünya bu bir paradis bu bir kara his. Dünya dünya insan içinde bedeni hapis. Dünya dünya bir siper attı ölüm terapi. Dünya dünya bizi yarattı ve etti katil.